Nerede?
Koptu. Ben size balık tutacağız sözü vermedim. Ben balığa gideceğiz dedim.
Biz de güvenmedik zaten.
Attığımız gitti. Attığımız gitti. Hiç kazandığımız bir şey de yok.
Harbiden gibi sahnesi gibi 3 kişi. <laughs> Ateş nasıl yakılmaz?
Kameraman mısın oğlum sen?
Ben gidiyorum Atik ailesinin yanına.
Hadi atıyorum.
At.
Oo.
Uy oğlum nereye attın lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Belasız günümüz yok.
Gel.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün balık tutmaya gideceğiz. Farklı bir şey yapacağız. Ya ilk defa gideceğiz biz de. Arkadaşımız olta aldı. O da bilmiyor. <laughs> Hep beraber deneyeceğiz.
Nasıl bilmiyor ya? Tutacağım diyordu gel.
Aynen tutacağım dedi de. <laughs> Arkadaşımız <laughs> kapıları kilitledik.
Aç lan. Aç.
Camı silerseniz alırım.
Oğlum balık tutabileceğiz mi biz?
Ha? Vallahi hava güzel.
Ne diyorsun?
Bak kamerayı tutma.
Oo. Oğlum ekranı değiştirdin mi lan?
Fakirler anlamaz.
Fakirler mi?
Gerçeği doğru diyor.
<laughs> Bu ne oğlum?
Ben fakir. Ha.
Nerede gördün baksana. Little Pony mi ne bu?
Ha, onu kim aldı ya?
Kız arkadaşı almıştır ya.
Kız arkadaşı almıştır abi.
Şimdi nereden gidiyor? Söyleyin bakalım. Şu motorlar kimin ya?
Çarpma biz.
Bak sakın çarpma.
Oha oğlum bayağı şeymiş lan. Canlı gösteriyor.
Ha, ön tarafta da şey var, ekranı var.
Oğlum çok genişmiş lan. Geniş ekran.
Bak bir kendine bak, Allah Allah bak.
Önde de ekran var.
Tabii.
Nereye gidiyoruz Tayfun?
Gölbaşı.
<laughs> Ne yapacağız göl başında?
Balık tutacağız.
Tutacak mıyız?
Tutabileceğiz.
Umarım.
Oğlum ustayım diye bizi çağırdın. Aç kalacağız değil mi?
Ustayım zaten. Ustayım ben zaten.
Şuradan sucuk alalım mı?
Sucuk alacağız zaten ya.
Alabilecek misin?
Arkaya bakman lazım ama. Adam şuraya bak mafya.
Ahmet boş ver, zorlama. Ben çıkamam buradan. Diyorum ileride yer vardır diye, yok.
Ya kanka olmayabilir.
Harbiden bomba.
Ben ondan korktum. Adam mafya tipli.
Normalde kaç kere geliyorum?
Adam.
Mafya tipli olmasa döverdi. <laughs> 2-3 tane bıçaklı gelseler ne yapabileceğiz?
Mafya olduğunu nereden çıkardın? Kanka sen de korkunç gözüküyorsun ejderhayla.
<laughs>
Giydiğim için böyle mafya zannetmedi bizi.
Oğlum tişört iyiymiş lan harbiden. Recep İvedik'in ejderhalı var ya. <laughs>
Adam dövecek. Siz zorbalıyorsunuz. Bugün ne kadar kötü bir gün.
Adam dövmeyecek tabii. Baktı bu acemi birine benziyor. Arabamı çizer diye. <laughs>
Montlular hepsi.
Bakmasın bugün yani biraz mutluyum o yüzden balığa gideceğim diye demedim.
Ha?
Yoksa
Oğlum şaka maka balık tutabileceksin değil mi?
<laughs> rahat ol. O yüzden arkadaşlar kanalımıza <laughs> bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Siz inanmıyorsunuz ya, gidince göreceksiniz.
Tuttun mu lan hiç? Merve seni beklerken arabada diyor ki şu kadar bile balık tutsam diyorum zirve noktam benim diyor.
Öyle şaka bak ya.
Hiç diyor yok diyor.
Yalan söylüyor. Bu sıra balık eksikliği var.
Olmadı.
Ülkecik. <laughs>
Ankamall'ın oradaki balık halinden balık alsak, oltanın ucuna taksak, tuttun gibi göstersen olmaz mı?
Aslında olurdu biliyor musun?
Düşünüyor bak şerefsiz ya.
Kameraya çekme, kamera çekme.
İnsanları kandırma. <laughs>
<laughs> Gerçi arkada kemer mi takacaksın?
Evet.
Fırlayayım mı öne, ne yapayım?
Abi takması lazım.
Kazan bu.
Merve takmadın mı hala sen kemer?
Kaza yaparsın oğlum.
Yok, kemer arkaya şey yapmış, baksana gizlemiş gibi, anlamadım.
Kanka arka tarafta kemer takmaman
Kullanmıyor ne yapacak?
Takılmıyor değil mi?
gerekiyor.
Kaldırmış direkt kemeri ortadan kaldırmış.
Sen böyle bir şey mi dedin az önce?
Ne dedim?
Bak bu YouTube'da yayınlanıyor abi.
Ne dedim?
Arka tarafta kemer falan takmayın falan diyor ama.
Hayır. Sen arka tarafta nasıl kemer takmadın diyorum.
Kötü örnek ya.
Ha. İyi çevirdin. <laughs>
Oğlum sen bayağı balığa gelen sanki sensin. Kanka var mı sıcak suyun?
Benim zaten.
Heh.
Kahve suyumuz var.
Bu nasıl lan? Nasıl?
Masa dingi gelir mi? Uf.
Matrix gözlüğüm.
Karizma. Şimdi abiniz size ayarlasın şu oltayı. Ondan sonra tık diye anlayacaksın tabii. Bak bunların hepsi.
Kameraya konuş gel.
Yok kameraya konuşma.
Gel lan.
Oğlum sonra şey yaparlar vallahi. Yalan yanlış bilgi veriyorum.
Linçle. Gel bu tarafa gel. Orada güneş geliyor.
<laughs>
Niye böyle?
Bak çok uzun bu. Tut. Atışını da göstereceğim. Bak bu küçük balıklara, biraz daha küçük balıklar için. Değil mi? Buna kurşun deniyor. Kurşun ne kadar büyük olursa o kadar uzağa atabilirsin.
Tamam. Tamam. Niye büyük almadın?
Hiçbir şey anlamıyor var ya. Yalandan tamam diyor.
Anladım oğlum ya, ver.
Al kahvenizi alın. Al. Al.
Kanka dur bir ya, 2
Al.
Allah.
dakika kaybol.
Al.
Az daha kırıyordum.
Vallahi billahi var ya.
Sakin bir dur.
Kapat bakayım nasıl kapatacaksın?
Abi. Aha böyle.
Çok kasmayacaksın bak. Kasarsan makineyi.
Yağlı değil değil mi lan bu?
Ha biraz yağlıydı.
Yağlı lan bu.
Ben yağladım bilerekten.
Mazot lan bu. Da VR.
Buna küspe deniyor. Ya hayvanlara verilen küspe var ya, yem.
Hı.
Ondan bak bu. Bunu da kullanabiliriz. Büyük balıklar için.
Ey.
Canlı değil oğlum ya.
Dur lan dur. Dur oğlum dur. Bir şey oldu. Dur.
Dur abi bakayım, ver bakayım.
Acaba.
Çıkartmam lazım. Buraya bak takılı kaldı.
Sen arabayı kilitledin mi?
Şu an ne yaptıklarını kendileri de bilmiyor bence.
Bağlayayım mı bunu bir daha?
Tamam.
Oğlum balık bunu gerdirse nasıl saracaksın sen?
Nasıl?
Bu tuttum mesela ben balığım. He sar şimdi.
Bekliyoruz. Sen balıksın, çek. Çek. Çek de ha. Bak gördün mü? Tamam kopartma oğlum.
Oğlum büyük balıksan olacak.
<laughs> Büyük balıksa göstereceğim. Bak böyle yapıyorum. Böyle böyle asıl asıl yapıyorum.
Tamam dur. Hey, dur.
Bak bunun ismi bir şeydi. Unuttum şimdi.
Kendi de bilmiyor. <laughs>
Unuttum. Tamam mı? Bunu açıyorsun böyle. Bak sağa doğru döndürüyorum. Döndürdüm. Sen oradan çek mesela. Balıksın. Normal çekemiyordun ya bunu. Ben bunu açtım bak. Açtıkça çek. Gördün mü?
Ha kilitledin. Tamam anladım ya.
Ha.
Şurayı kilitliyorsun.
Açık şu an. Balıksın sen çek. Balık böyle çekmeyi daha çok seviyor. Böyle şey daha güzel geliyor. Ha yapsak ya.
Bir şey diyeceğim Ahmet. Onu öyle komple mi atacağız? Oğlum iğnenin ucuna takmayacağız mı biz bunu?
Hayır canım. İğne bunu tutar mı? Bak bunun kendi iğneleri var.
E hayvan nasıl iğneyi tutacak?
Kanka bu büyük balık için onu diyorum ya size.
Lan büyük balık bunu komple ağzının içine mi alacak?
Ha? Ondan bahsediyorum.
Hadi be.
Kanka dalga mı geçiyorum?
Onu boş ver, onu geç.
Ha?
Hı hı.
Ondan bahsediyorum.
Bence küçük balık için o mısır falan tak ya.
Peki ördeklerden biri geldi ısırdı. Ne oluyor?
Ördeği getirir yeriz.
<laughs> Öyle temizleyebilir misin sen ördeği?
Kazanı mı bağlasak ya?
<laughs> Yok ya.
Bunun bir özelliği var mı, normal mi? Süt mısır kokulu.
Her şeyi soruyorsun ya.
Öğreniyoruz oğlum işte. Sen burada üstad değil misin?
Üstadım.
Tamam. Merve ateş yak bari, hadi kalk.
Ben yakamam.
Sen ben o videoyu izledim bu arada.
Kim yakacak? Neyse.
Vallahi Tayfun'a acıdım ya.
Ben de acıyorum bazen kendime.
Öyle mi Tayfun?
Şaka yapıyorum aşkım.
Ben anlamıyorum ki balıktan. Gösteriyor işte. Öğrenelim biz de yaparız. Atacağım ben şimdi onu. İlk ben atacağım.
Tamam, atmayı gösterdim.
Sen göz at
Tamam.
Ben atacağım. Nerede sen atacaksın?
sonra ilk ben. Sonra sen.
Önce ben atayım da göstereyim, ondan sonra siz atın.
Önce kadınlar.
Neyse 5 dakika bekler sonra çekeriz.
Yo, atmayı ilk göstereyim de hepiniz atın.
Oğlum atarım ben yekten ya, Allah Allah.
Ne atarsın? Öyle atış değil bu işte.
Kaçma.
Bir şey diyeceğim, güzelmiş ha.
Bu çok, makine çok kaliteli.
Ya 1400 TL almış hepsini. Ne kadar kaliteli olabilir ki?
Yok güzel ama ya o kadar da çok şey değil.
Kanka şeye sattı.
Ya neresini anlıyorsun da hadi güzel Merve?
Ne?
Ya tamam,
Tipi güzel.
Neresini anlıyorsun da güzel?
Ben tip olarak da güzel.
bir kere de arkadaşın kötüleme ya. Bir kere de arkadaşın.
Tamam sen de var ya kötü ya. Aynen. Bayarbat. Bunu dememi istiyorsun.
Boş baksana, boşluğu var.
Anlıyor musun sen balıktan, oltadan? Anlamıyorsun.
Ama malzemenin kalitesi kötü bak.
Anlamıyorsun.
Boş.
Kalitesini nereden biliyorsun sen oltanın kalitesini?
Hah.
Neyse
Daha önce gördün mü?
Yaşa be, görüyorsun değil mi?
marka belki.
İyice YouTuber oldum.
Tamam Tayfun bırak.
O zaman ben çerez yiyorum abi.
Sen otur çerez ye.
Nerede benim çerez?
Of. Güzel laf soktun yalnız kanki.
Aynen. Zaten dandik ya, sen otur çerez ye.
Dikkat elini şey yapma. Ondan sonra bak bunu geçirdim ya. Bak bu şekilde geçirdim. Ondan sonra döndüreceğim.
Gerçek değilmiş ya.
Ne gerçek değil? Mısır mı?
Mısır.
Mısır gerçek değil canım.
Püs, ben gerçek zannettim.
Oğlum bu gerçek değil mi şimdi?
Gerçek değil.
Demin ben çiğnedim.
Ne yaptın Merve bak.
Ben ne diyorum?
Şunu şöyle getirdim diyor.
Tamam.
Döndürdün.
Tamam.
Bunu bu ucuna takacaksın tekrardan.
Ha, okey, tamam.
Abi getirdik.
Evet. Geçirdin.
Sonra bu öğretiyor gibi anlatıyor ya.
Sonra döndür.
Bir de şuradan.
Evet.
İyi mi böyle?
Çok güzel.
Tamam.
Bak buradan tutuyorum ipi.
Tamam.
Bak böyle bastırdım. Sonra burayı açıyorum. İp kendini salıyor. Saldı bak, gördün mü? Ondan sonra da tutuyorum. Arkadan çekebilir misin? Böyle fırlatırken ipi bırakıyorum. Bu kadar.
Nasıl ya? Bir atsana bir.
Şöyle.
Nerede?
Koptu.
Niye bırakmıyorsun ipi? Allah kahretsin.
Oha!
Oğlum bırakmamaktan değil, ağır geldi.
İp.
Dakika bir gol bir.
Balık macerası buraya kadar.
Ya neyse fotoğraf çekileyim mi ben?
Oğlum niye kopsun durduk yere? Misina çok sağlam bir şey.
Geldiğime değsin bir fotoğraf çekileyim.
Allah'tan var ya, yedek malzemeyle gelmişim.
Kanka niye koptu peki?
Ben anlayamadım.
İpi bırakmadın abi. İpi bıraksan
Aa, alakası yok lan. Merve gel, sıra sende.
deneme bir başarısız. Ben atayım oğlum, boş ver ya.
Anladın değil mi nasıl atacaksın?
Oğlum bunlar ısırır lan bunu.
At sen ya, at.
Ördek gelirse karışma ama. Böyle değil mi?
Ördeği tutmaz. Evet.
Allah'ım beceriksiz.
Bak.
Bak.
Oğlum ördek geldi lan.
5 metre ileri attın ya. Zaten 3 metre hortum. Şey hortum diyorum.
Dur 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 dur.
Olta. Kanka çek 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 çek.
Hop mu? Dur dur dur.
Bak bak nereye tuttu bak. Allah'ım ya Rabbim ya, hiç mi belasız günümüz yok. Lan getir şunu.
<laughs> Lan gelmiyor.
Çek.
Merve şunun ucunu bir temizle.
Bu ne lan?
Dur dur dur. Yavaş bırak. Ver. Tamam. Al.
Tamam. Tamam.
Ciddi diyorum, çok hızlı atma.
Ama ağırlık yok gibi daha abi.
Kopar kopar.
Oho. Ahmet sen de niye atıyor ha?
Oğlum bu geri bu tarafa geliyor lan.
Oğlum bundan kolay.
Bak.
Hemen beni var ya, beni kötülüyorsunuz. Size ben öğrettim desenize.
Orada dursun. Niye çekiyorsun?
Yok yok, boşluğunu alacağım. Boşluğunu almam gerekmiyor mu hocam?
Oğlum misina şey olmuş bak.
Ne yapacağız? Bir sonrakini düzeltiriz.
Açacağım, bir daha şey yapmamız lazım.
Sen var ya onu çekmeye çalıştın diye böyle oldu ha.
Yo, alakası yok.
Dur aç abi aç, sonuna kadar aç mecbur. Lan daha çekme onu dur. Ha tamam tamam tamam.
Dur bak. Sal bana. Heh.
Atıyorum.
Dur nasıl açacağım?
Bu yukarıdaki balıklar için.
Direkt fırlatacağım.
Tamam mı? Merve elindeki sopayı fırlatacaksın gibi bir hissiyat var şimdi. <laughs> O zaman hiç alamayız Ahmet.
İlk defa yapıyorum. Bilmiyorum bak, dalga geçmeyin.
Bak şu elini sabit sıkı tutun.
Tamam tamam.
Şunu bırakacaksın.
Tamam. İpi de bırakıyorum aynı zamanda.
İpi bırakma. Ya ipi bırakacaksın pardon.
Attıktan sonra atarken bırakıyorum. Elimi çekeceğim.
Aha hadi.
Atarken bırakıyorsun.
Tamam.
İyice aşağı indir.
Tamam. Şöyle mi?
Ama bak oltayı
Ha şimdi at.
Aa!
kanka şöyle
Aha.
Oğlum bize takar. Ahmet çık.
dike geldiği anda salman
Tamam,
<laughs>
lazım.
dikten vurayım değil mi böyle?
Ha.
Ha.
Hadi atıyorum.
At.
Oo!
Uy oğlum nereye attın lan? <laughs>
Oğlum Tayfun'u geçti lan.
Ben balıkçı doğmuşum lan. Harbiden.
Normal.
Orada kalsın Ahmet lan.
Bayağı uzağa gitti ya.
Merve ördek yakalama. Çırak şöyle.
Evet. İlk atışım olmasına rağmen çok profesyoneldim.
Tam da çok bekletmeyeceksin ki ama.
Aynen.
Biz de olta alıyoruz hemen ve başlıyoruz bu işe. Bir bu eksikti zaten.
Allah sana.
Bir tanem.
Senin bir olta attı tamam.
<laughs> Dur deneyeyim, balık tutarsak daha iyi olur.
Bak şuraya bir yere koyalım onu.
Şu an orada gözüküyor mu bilmiyorum.
Zaten gelmeyecek. Ama rüzgarla gidiyor ha Merve bu.
Tam şurada.
Niye böyle?
Ördekler mi? Onlar karabatak mı ördek mi ya?
Karabatak galiba bilmiyorum.
Karabatak. Aynen. Karabatakların orada.
Oğlum burası temiz.
Boşluğunu aldıktan sonra bağlamayalım mı? Ha tamam.
Yo, bu ipe zarar yok ki bunun.
Tamam, iple alakalı değil.
Bak burada.
Ha tamam.
Oğlum
Böyle.
Şöyle.
ya balık yakalar da her şeyi çekerse nasıl olacak?
Şu an bekliyoruz. Şu tarafa doğru gitti. Biraz sola kaydı. Tamam, şimdi balık geldi diyelim. Evet Ahmet, anlatmaya devam et. Cips yerken.
Ya bırak oğlum şunu.
<laughs>
Ondan sonra hemen oltaya alacağım.
Sarmaya başlayacağım. Direkt.
Saracaksın. Sararken şunu yapman lazım.
Tamam, tamam.
Önce bir balık gelsin de sonra yaparız onu.
Tamam.
Onun üstünde alevlensin.
Evet, şu an ateş yakıyoruz.
Ama sanki alttan daha kolay yanarız gibi. Kameraman mısın oğlum sen?
Ateş nasıl yakılmaz? Evet, kameraman Ahmet. <laughs>
Oğlum çakmak yanmıyor lan. Hı.
Tamam, elini de tutma bir tane.
ASMR.
Bu nasıl çıra oğlum?
Ya var ya bir şey yapamıyor. Bir de bu nasıl çıra diyor. Hemen başkasına suç atıyor. Bekle bir bakayım. Şey olması lazım herhalde.
Dur lan.
Oğlum benzin değil ki bu.
Ahmet kaç yılından kalma bu ya.
Ahmet ne yaptın bunu? Sömürmüş, iliğini sömürmüş.
Şişirememiş.
Bırak.
<laughs> Allah'tan düşündüm bizi kanka.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Ay, <laughs> hayvan.
Ya Tayfun var ya, ketçap sıkıyorsun sanki. Bas şuna ya.
Bitmiş bitmiş. Neyse olduğu kadar.
Şunu emcükle Ahmet.
Bekliyoruz.
Tamam Ahmet. <laughs> O da yere gitti Allah'ım yarabbim.
Ya Ahmet ya.
Ben gidiyorum Atik ailesinin yanına. Onlar daha iyi. İki tane kurşun.
Abi ben nereden bilebilirim o zilin orada sabit olmadığını? Bilemem.
Zille beraber mi fırlattın?
Bir tane
Oltayı fırlatmamış Allah'tan. Ben ondan korktum.
<laughs> zile bir kodum bir tane. <laughs> Daha doğrusu oltaya bir kodum. İki tane bir şey gidiyor tamam mı? Sağlı sollu. Dedim normalde iki tane gitmemesi lazım ama.
Allah'ım. Ama yüzün suyun üstünde kalması lazımdı onun ya.
<laughs> Allah Allah. Bence kalsa da alamazsın ki zaten. Yüzerek gideceksin. Ne yapacaksın oraya?
Yo, oltaya taktırtırsın.
Balığı yakalattı o aldı.
Bir sucuktan o kadar mı çıktı?
Aya. Ne kadar çıktı?
Paramparça olmuş yani.
Yedin değil mi?
Yo, ha yedim çiğ çiğ.
Çiğ çiğ yemişsindir. <laughs> Evet.
Dedim size buralar size göre değil.
Biraz kalın oldu lan. Abi ikiye bölseydin ya.
Ya.
Ha?
Oh korktum. Nasıl balık tutamadık.
Aynen. Kapağı
Keşke balık alsaydım lan harbiden.
ucuna bağlardın değil mi? Şu biraz kalın oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizde öyle şanssızlık var ki hani ilk atışta koptu ya.
Hı.
Kesin atarken kopardı bizimki de.
Yarısını ben yaptım ya. Ağlamayın.
Oğlum biz olta, ateş. Sen?
Ateşte ne var? Hazır.
Tamam kapat ya. Ya oğlum alt tarafı bir tane zil kaybettim ya.
Oğlum şunu kapat lan manyak. Bunu niye çekiyorsun?
Neyi çekiyor? Nereyi çekeyim?
O tarafları çek gel hadi sen.
Tamam. Alha. Bütün sucuk şey oldu.
Hayır.
Toz oldu. Yanıyor şu anda.
Hayır, hayır.
Şu anda yanıyor abi.
Bak şimdi iyi izle.
Yanıyor yanıyor. Allah'ım.
Hayır.
Oğlum yanıyor lan.
Oğlum niye yanıyor?
Niye yelledin?
Niye biliyor musun?
Niye?
Bunun sucuğun yağı aktı. Ondan öyle oldu. Bak gördün mü? Bitti.
Az daha üfle. Tamam bırak kalsın üstünde o yavaş yavaş bir şey.
Önce beni çeker misin Tayfun?
2 dakika şu.
O mu ben mi Tayfun?
<laughs> Oğlum bu ne?
Lan oğlum yanıyor lan.
Ahmet ters takmışsın gibi şapkayı ama.
<laughs> Bak şimdi koyuyoruz, iyi izle. İyi izle. İyi izle. İyi izle.
Yeter yandı yeter.
Görüyor musun?
Yeter yeter al.
Oğlum çok karizma ya.
Sen beni çeksene 2 dakika bunlar olana kadar. Ahmet bakar. Hadi. Gel şurada çek.
Ataşla mı?
Gel.
Ha.
Telefonla.
Ben de çekecek misiniz?
Tamam çekeceğiz. Sen onlara bak.
Sen oğlum yanıyor lan. Merve'nin zaten bu tip doğa olaylarındaki rolü fotoğraf çekilmek.
Al sana.
Evet başladık.
Al. Güzel çek. İlk belimin üstüne çek. Yani sadece. Ben poz vereceğim. Sen bas sürekli. Hadi. Bas.
Su var mı su? Çaydanlığa koyacaksanız koyun hadi.
Var.
Güya balık tutmaya geldik Allah'ım. Başımızdaki adama bir baksana nasıl tutabiliriz?
Bana böyle dedin ya, daha sen var ya. Senin yüzün gülmez daha, bitti. Kocaman ekmek dediğine bak. En küçük ekmeği bana vermiş.
Oğlum kocaman ekmek lan neyse.
Bunu kim yazdı? Yengeniz görmesin, Gamze yazıyorsun. Hazır olun.
Hakan yazanı al demiştim. Gamze yazanı almış.
Tamam da Hakan yazsam daha garip kaçmaz mıyız sence de?
<laughs> Ya
<laughs>
Önce ben. Soğuda var.
Ne yapıyorsun?
Buraları koymazsan küserim seninle.
Ne yapıyorsun?
Buraları kesin koyacaksın. Nankörsün. Sen nankörsün. Niye diye sor. Niye diye sorman gerekiyor şu anda. Niye diye sor.
<laughs> Niye?
Çünkü zili kaybettik, zili. O zil ne kadar pahalı, haberin var mı?
Oynasa görürüz buradan ya. Bana söyleseydin üzerinde sabit durmuyor. Ona al ondan sonra at diye.
sonundan taktı ya. Mandal gibi.
Ne bileyim ben sabit sandım oraya. Fırlattım o da fır gitti. Lan ben de diyorum iki tane ayrı yere düştü.
Ama var ya, yemin ederim aklıma geldi. Buradayken aklıma geldi. Dedim ki bu inşallah öyle yapmamıştır dedim. Gideyim bir kontrol edeyim dedim.
Söyleseydin yapmazdım.
Ben yanına gittim, ne dedi biliyor musun? Ahmet sana bir şey söyleyeceğim. Hep bil bakalım ne oluyor. <laughs> İlk dedim lan zil değil mi dedim. <laughs> Maymun efekti koy buraya yemek yiyor.
Ne?
<laughs> Niye güldüm anlamadım şimdi.
<laughs> Harbiden gibi sahnesi gibi 3 kişi. <laughs> Yani şaka gibi.
Aklıma geldi. Yarım saattir ona gidiyor.
Ama var ya ördekler sanki biliyor gibi attığın zaman ondan uzaklaşmaya başlıyor, fark ettin mi?
Misinası yok. Alışmışlardır belki de. Ben daha hiç var böyle balık tutanı görmedim burada. Şu ileride var 2-3 tane. Onlar tuttum mu tutmadım bilmem. Neresi?
Tekne yok.
Ahmet oltayı alırken satan adam diyor ki göl başında diyor bir yer var orada kesin balık tutarsın diyor. Ama neresi olduğunu söylemiyor.
Göl başında bir yer var.
Böyle mi dedi?
Abi deseydin ya tam neresi diye.
Göl başında bir yer var mı dedi?
Demedi bir şey, tamam.
Hayır su su yani. Hayvan buraya da gelebilir oraya da gidebilir.
Allah Allah.
Yumurtlama noktası falan mı var?
Sen şimdi rüzgar bu taraftan bana doğru esiyor.
Tamam ben de rüzgara kendimi bırakır bu tarafa gelirim.
Sen atıyorsun ya. Attığın zaman bu tarafa geri geliyor değil mi? Oltanın şeyi. Fark ettiniz değil mi?
Yani mantıken.
Tamam işte o taraflarda yer var. Attığın zaman direkt yerini buluyor.
Oraya rüzgar esmiyor mu?
Yani esiyor da anlamıyorsunuz bak. Balıklar her yerde gezmez. Sen mesela evinde geziyor musun? Şu an evinde misin? Değilsin değil mi?
<laughs> Ya ne anlatıyor bu ya?
Şu an göl başındasın.
Tamam, gezmeye çıktım.
Geziyorsun.
Karnımı doyuruyorum.
Balık da gezmeye gitmiş demek ki o taraflarda daha çok yer var. Mekanlar var. <laughs>
Kanalımızın konuk oyuncusu.
Ben size balık tutacağız sözü vermedim. Ben balığa gideceğiz dedim.
Biz de güvenmedik zaten.
Tamam. Sucuk ekmek güzel ama. <laughs>
<laughs> Balık geziyor mu diye.
O değil, aklıma bir şey daha geldi de neyse. Değil mi oradan?
Merve, arkadaş şöyle döndürüp öyle at.
Nasıl?
Ya onu yapma, onu yapma.
<laughs>
Nazar değdirdiniz. Nazar değdirdiniz. Gerçekten nazar değdirdiniz ya.
Merve niye taktın gene?
Ne oldu? Merve. Merve. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum siz bela mısınız? Bir daha.
Ahmet şu kuş ölüsü değil mi lan Ahmet? Gördün mü bak kuş ölüsü.
Merve kuş ölüsünü uzaklaştırır mısın? Açma onu.
Kuş ölüsünü alıp gelsene Merve.
Açma. Açma. Çek. Çek. Çek.
Yavaş yavaş.
Yavaş Merve. Allah'ım. Kimse öldürmeden gitsek ya.
<laughs>
Allah rızası için bak yeterin artık ya. Benim oltamı gitmek istiyorum ben ya. Bağlandı vallahi bir yere.
Yerden at şunu biraz. Ha?
Oo.
Ne oldu lan?
Ha?
Ne oldu?
O da gitti. Bak orada yüzüyor.
<laughs> Ciddi misin?
Ha.
Nasıl gitti oğlum? Yok yani şimdi.
<laughs> Bugün var ya <laughs> attığımız gitti. Attığımız gitti. Hiç kazandığımız bir şey de yok.
<laughs> Oltayı hiç açmasaydık daha kârdaydık.
Hadi yürü gidelim ya. Allah'ım var ya.
Neyse manzarası güzel.
Aynen aynen. Güzel, eğlenceliydi.
Uy, lan ne güzel çektim videoya bak.
Hadi gidelim artık ya.
Son yorumlar alayım gel buraya.
Her şey çok güzeldi.
Bir de balık tutsaydık iyiydi ha.
Bir de balık tutsaydı. Ya çok malzeme kaybettik. Bunun sebebi de misinanın sağlam olmaması. Misinanızı sağlam alın. Gerizekalı misinayı alırsanız böyle.
Oğlum misinayla koca ağaç çektim lan. Onda kopmadı. Sende nasıl kopuyor anlamadım ki. Ya da şey mi, zayıf noktaları falan var acaba içinde?
Ben attım, ben ne yapayım? Adam da kırdım diyor kaç defa. Onunla konuştum ya. O da diyor ki evet diyor, bugün ben de kırdım diyor.
Demedim.
Kaç defa diyor.
Adam yeni geldi lan.
Normal hayatımda diyor.
<laughs> Sen üzülme diye diyorum. <laughs>
Hiçbir şeyi başaramadık bugün.
Bir şey çıkmayacak zaten de neyse. Evet arkadaşlar, balık tutamadık, gidiyoruz.
Sucuk ekmekle yetinmek zorundayız.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Tutamadın oğlum işte ya.
Oğlum yay balığı yedik ya. Siz hafıza kaybı var.
Yay balığı mı yayın mı?
Yayın balığı.
<laughs> Ya ismini bile bilmiyor ya.
<laughs>
Sen.
Mal ya bu Çağrı gerçekten mal. <laughs>
Oğlum adamın doğum gününü kutlamaya gidiyor ya. Yüzüne mi kapattı?
Mal. Telefonu aç. Mal. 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 <laughs> Tayfun falan filan.
Neyse balık tutamadık. Sucuk ekmek yedik. Öyle sucuk ekmek yemeye geldik gibi düşünün.
Tayfun merhaba ben yanına uğruyor mu?
Zaten biz de tutacağımızı zannetmiyorduk. Öyle öğrenmiş olduk.
Takılıyor mu, ne yapıyorsun?